Herkese merhaba. yirmi dokuz Temmuz haftası bizi neler bekliyor? Tarot kartımız bize neler söylüyor? Hadi gelin birlikte bakalım mı bu enerjiye? Haftalık enerjimiz nelermiş acaba? Evet. Bu hafta biraz e, duygusal olarak, ruhsal olarak düşük hissedebiliriz. Bu duygusal durumdaki düşüklüğümüzü fiziken, fiziken de yansıtabiliriz bunu hayatımıza. Biraz daha böyle kolumuzun kalkmadığı, depresif hissettiğimiz, depresyon moduna girebileceğimiz bir hafta olabilir. Buna dikkat etmemizde fayda var. Biraz bu enerjiden çıkmamız gerektiğini söylüyor kartlar bize. Bundan çıkmak için ne yapabiliriz? Daha e, anaç ruhumuza odaklanabiliriz. Daha e, içimizdeki bolluk, bereket enerjisinin e, ortaya çıkmasına yoğunlaşabiliriz. Nasıl ortaya çıkarabiliriz? E, gerçekten duygu durumumuzun düşük olduğu kadar düşük müyüz? Bunları biraz daha düşünerek, biraz daha filtreden geçirerek aslında ilerlemekte fayda var bu hafta için. Ve e, böyle hissetmemizin sebebi e, birazcık böyle bize söylenen yalanlar olabilir. Yaşadığımız hayal kırıklıkları olabilir. E, bunları fark edebiliriz bu hafta. E, ya da böyle bir durum yaşayabiliriz. Buna dikkat etmekte yine fayda var. Ee, biraz daha dikkatli ilerleyerek, daha bizim kendi elimizdeki güce odaklanarak e, yolumuzda ilerlersek e, bu olumsuz durumlardan etkilenme ihtimalimiz daha da azalacaktır diyor kartlar bize bu hafta için. Bu haftaya biraz dikkat, birazcık duygusal durumlar e, düşük gibi görünüyor. Bu enerjilere dikkat edin. Daha e, yükseltmeye çalışın kendinizi. Detaylı ve kişiye özel açılımlar için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.